Cumhuriyet Halk Partisi Konya İl Başkanlığı olarak Akseki civarındaki orman yangınları nedeniyle mağdur olmuş oradaki yurttaşlarımıza yardım için bir araç, bir kamyon düzenlemiştik. İlk kamyonumuz bir hafta önce yola çıktı, ulaştı. İkinci yardım konvoyumuz, insani konvoyumuzu da bugün Konya İl Başkanlığı, il yöneticilerimizle birlikte gönderiyoruz. Bu konuda yardımlarını olan bu aynı yardımları gönderme noktasında bize yardım eden tüm partilerimize ve Konyalı yurttaşlarımıza minnettarız. Sosyal devletin gerekli olan iaşenin sağlanması, onların kalacak yerlerinin sağlanması bir yana tamamen insanların kaderine terk edildiği günleri görüyoruz. Burada katledilen doğa kesinlikle görmezden geliniyor. Burada yanan kirpiler, kaplumbağalar, kuşlar, börtü böcek, milyonlarca, milyarlarca hayvan, doğal dokunun yok edilmesi hükümetin umurunda bile değil. Sadece tazminatla oradaki yaşam tarzını yeniden kurmadan, üretim tarzını yeniden kurmadan insanlara para teklif ediliyor, TOKİ'den evler teklif ediliyor. Zaten yangın esnasında neyi gördük? Bakanlığın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tamamen olayda pasif kaldığını ve Cumhuriyet'in kurumları olan Türk Hava Kurumu gibi bir kurumu artık yolsuzluklarla adı anılan ve çalışamayan bir kurum haline getirdiğini gördük. Yangın sonrasında da aynı. Kızılay'ı ortada görmedik. Kızılay da aynı Türk Hava Kurumu gibi yozlaştırılmış, yok edilmiş Cumhuriyet kurumlarından bir tanesi. Bunların yokluğunu ciddi manada oradaki halkımız hissetti. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu Cumhuriyet'in kurumlarını yeniden işler hale getireceğiz. Sosyal devleti işler hale getireceğiz. Yardımlarımızı buradan uğurluyoruz. İnşallah e, sağ salim yerine ulaşır, e, faydalı olur diye umuyoruz. Oradaki yöneticilerimizin talebi doğrultusunda bir kargolama yaptık. Oradaki ihtiyacı dikkate alarak bir kargolama yaptık. Ee, Allah razı olsun bu yardımları yapan insanlardan, bize destekleyen insanlardan Allah kabul etsin diyoruz. Saygılar sunuyoruz.